Arkadaşlar merhaba. Bugün değişik bir giriş yapayım dedim. Karantina günlerinde canınız sıkılmayacak arkadaşlar. Çünkü ben her gün video atmaya çalışacağım. Sizler de beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız? Uzun süredir yapmıyordum. Özledim. İçimde bir alev aldı. Alev niye alıyor? İçimde bir özlem aldı. Bu özlemle sizlere bir sinema filmi hazırladım demek isterdim ama ben hazırlamadım. Burada arkadaşlar, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Fortnite Fan T V kanalından Fortnite Joker versus Midas'ı izleyeceğiz. Sizce Joker mi alacak V S'yi yoksa Midas mı? Kötü Joker. Sen nasıl bize savaşırsın? Şimdi videomuzu izleyelim. Daha çok için beğenmeyi unutmayın. Ama ben bir şey unuttum. Ne unuttum? Bilin bakayım ne unuttum? Mağazada kostüm alırken yapmanız gereken Doktor.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komple orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Joker ve kötü adamları. Arkadaşlar, hayatta böyle kötü insanlar her zaman olacaktır. Önemli olan bunlarla savaşabilmek. Midas kardeşim oruç tutmuyor mu ya? Puh. Oğlum buraları biraz ilerletelim. Canım çekti. <laughs> Neyse dur. Ha, duamızı unuttuk arkadaşlar. O zaman aç elleri, aç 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 aç. Sizler yorum yazıyorsunuz. Herkes yazıyor. Oruç tutanları Allah kabul etsin diye. Ben bunu sesli olarak söylüyorum. Sizin yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Allah'ım oruç tutanların orucunu kabul et. Videoyu beğenen, abone olan herkesin istediği her şey olsun. Babası, annesi, kendisi istediği bilgisayarı alabilsin. Ama beğenip abone olanlar, şu an yapanlar olsun. Amin diyorum ve videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, kapı çaldı. Kardeş kapıdan bir delikten bakar insan ya. Delik yok mu kapıda? Eh, yedin kafana kar topunu. Kar topu ne? <laughs> Harbiden kar topu yapmış ya. Devasa kar topu. Pat diyecek şimdi. Tak. Kardeşim ne yapıyorsun, yapma. Yapma bunu. Evet, şu an hala yemeğe devam ediyor. Aç herif, yeme biraz, bir kıza bak ya. Bir kıza bak ya. Ye ye, sana sen yiyeceksin şimdi bir şey. Aha, zehirli bombalar geldi. Ulan bu Joker'in adamları da var ya. Hep aynı taktiği yapıyor. Bir şey diyeceğim, onu zehirlemese kızı yine kaçırırdı zaten. Niye zehirledi ki onu? Midas'ı da mı kaçıracak? Of of of. Ha, peşlerinden gelmesin diye yaptı bak. İki tane silah vardı Midas'ın. Midas'ın gözlere bak lan. Uy. The end diyor. Aga. Hapishaneye gitti abi. Joker hapishaneye gel. Abi bu başka kız. Bu Müge değil. Ha, Müge burada. Müge Joker. Oğlum Joker'in tipe bak. Uy, hayalet gibi geliyor.
Aa, gene dalga geçiyor. Gülüşe bak. Oğlum senin kafana yumruğu vurdun mu yok olursun Joker, beni kızdırma ha. Sinirlendim arkadaşlar. Birisi sizin kız arkadaşınızı kaçırsa, böyle şeyler yapsa ne yaparsınız? Sinirlenirsiniz. Bir de Joker'le Müge'yi yan yana koyuyor. Hayır diyor. Benim sevgilim Midas diyecek şimdi. O bu Wolverine değil miydi ya? Lal. Oo, Wolverine'e bak, üç tane kızla takılıyor arkadaşlar. Az değil ya. Wolverine de az değil abi. Kaslara baksanıza. Bu kaslar olursa bütün kızlar düşmüş yani. Evet, Midas yardım istiyor galiba Wolverine'den. Atla diyor. Bırak kızlarla dans etmeyi. Müge'yi kaçırdılar, yardım et diyor. Evet, Wolverine yardım edecek şimdi galiba. Evet, Wolverine kızlara diyor, kızlar diyor, benim diyor acil gitmem lazım diyor, işim çıktı diyor. Hop bırakıyor kızları. Midas da üstünü giymiş. Sağlam giymiş. Ulan niye kıza patlayan top atıyorsun, su topu? Bekleyin oğlum birazdan. Bekleyin, kafanızı kıracaklar, geliyorlar. Aha geldiler vallahi, patlayan bomba. Yapıştır oğlum yapışan bombayı. Hop gö patlasın hadi bakalım. <laughs> Evet, Joker kaçarsın öyle. Hadi Midas. Müge yan tarafta, Müge yan tarafta. O kız kaçtı. Müge'yi bulacak şimdi. Evet, Müge burada ağlıyor. Ama Midas geldi. Aşkım hoş geldin niye? Evet, sana kalp yolluyorum diyor. Ben de sana kalp yolluyorum Müge. Bak bak nasıl kaçıyor. Ama orada mayınları yerleştirdi Wolverine. Patlat oğlum. İşte Joker'in sonu geldi. Kısa film yapmışlar arkadaşlar bunu. Kısa sinema filmi. Ama bitmedi. Hoşunuza gitti mi arkadaşlar? İşte devamı burada bakın. Fortnite Joker versus Venom var arkadaşlar. Bunu da izleyelim mi? İzleyelim. Oğlum bu Joker ne kadar kötü adam. Venom'a nasıl baş koyacaksın? Venom dediğin hayvan gibi bir şey. Venom'a senin gücün yetmez ki. Arkadaşlar şu ana kadar izleyip beğenip abone olmayan varsa çok üzülürüm. Lütfen beğenip abone olun. Evet, bayağıdır yapmıyorduk, özlemişim ya. Bu sinema filmleri güzel oluyor arkadaşlar, değil mi? Oo! Venom oldu. Kardeş nasıl bir Venom ya bu?
Of, Venom'a bak. Lan arabayla çarpacak. Venom vur. Oo, arabayı patlattı. Oğlum nasıl çekmişler bunu? Aa, Joker yerde. Joker eğiliyor, bak bak bak. Ama arkadaşları geldi Joker'i kurtarmaya. Bomba atıyorlar. Hayır. Aa, bomba şey değil mi? Havadan bir şey düşüyor böyle. E, Joker de ölecek. Aha. Kaç oğlum Venom. Kaç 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 kaç. Aynen o bomba. Havadan fişekler düşen bomba. Abi bombalar Joker'e denk gelmedi mi? Ya ne saçmalık ya. Lan yine mi kızlar? Oğlum kızlar hala dans mı ediyor lan geçenki videodan beri? Geçenki videoda da dans ediyordu kızlar. Abi bu kızlar işi gücü dans, eğlence ya. Olmaz ya öyle kızlar. Bak Venom gitti, yardım etmeniz, kurtarmanız lazım Venom'u. Lal. Bak bütün filmlerde Lal oynuyor. Lal çok güzel bir karakter çünkü. Lan Joker var arkanda. Arkadaşlar şunu öğrenin ya. Şu hayatta kapınızı açarken dikkat edin. Bir bakın yukarıdan kim var kim yok diye. Açmayın tanımadığınızda. Açarken bir de ortada bir kilit var. O kilidi şey yapın, yarım açın kapıyı. Eve kimin geleceği belli olmaz yani. Tanımadığın kişiler olabilir. Gelebilir. Evde tek olabilirsiniz. Aileniz olmaz. Açmayın kapıyı. Okey. Şu an izleyenler okey yazsın yoruma. Okey. Abi bu Joker nasıl sapık ya. Bütün kızları kaçırıyor ya. Bütün kızları zorla kaçırıyor ya. Aha. Aa, daha önceden bir şeyler yaşamışlar. Burada Wolverine gizli. Oo, o zamandan beri aşıkmış. Ama bu başka kız ya. Bu başka kız. Bu kızı öldürdü mü acaba? Yüz vermeyince. Aa, öldürmüş. Hii. Aga. Joker bunu öldürmüş daha önce. Aklına geliyor Wolverine'in bak bu olaylar. Aga be. Bunu da öldürmesine izin vermeyecek. Oo. Kafasına rift şeyi attı. Bekle oğlum Joker. Bekle, işim bitti. Bekle, Wolverine geliyor. Wolverine sana verecek. Hayır basma. Basma, tut Wolverine'i, hemen hemen bekleme. Hayır.
Al onu. Vur oğlum. Çaa. Oğlum bayılttı zaten. Ele baksana Wolverine. Wolverine bir vuruşta bayılttı. Eh şimdi sen sen şimdi işkence çekeceksin. Hadi bakalım. Hadi bakalım, işkencenin kralını görecek şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, devamı. Oğlum devamını izlemek isterim ya. Devamı var mı acaba? Varsa devamı gelecek arkadaşlar. Eğer istiyorsanız devamını bu videoya üç bin like bekliyorum. Buradan kanalıma abone olup buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Sinema filmlerini seviyor musunuz? Yorumda belirtin arkadaşlar. Sizler istedikçe daha çok çekeceğim biliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bye.